Bir transfer gelişmesi hemen geliyor. Sözü sana vereyim yine. Kazımcan Karataş Başakşehir'e kiralandı. Bunun gibi mesela.
Galatasaray adına mesela sürpriz olabilecek gelişmelerden bir tanesi buydu. Çünkü şu sebeple bunu söylüyorum. Ben dün şununla ilgili bir paylaşım yaptım sosyal medyadan. Kazımcan'a devre arasında Türkiye'den de teklifler geldi. Hatta Dubai'den bir teklif geldi. Direkt olarak adresini söyleyeyim. Dubai'den Galatasaray'da şu anda Kazımcan yaklaşık 17-18 milyon TL kazanıyor yıllık kazanç olarak. Yarım sezonluk 350 bin euroluk bir teklif gelmişti. Yani Galatasaray'da sezon boyunca kazanacağı rakamı yarım dönem için Dubai'den teklif etmişlerdi. Kazımcan dün itibariyle bu teklife ben Galatasaray'da kalıp mücadeleye devam etmek istiyorum yanıtını verdi ama bugün artık Başakşehir'in talebi, işte kulüpler arasındaki bazı görüşmeler nedeniyle Kazımcan Başakşehir'e gidiyor. Sürpriz bir gelişme olarak değerlendirilebilir. Onun dışında tabii gelen oyuncular üzerinden daha çok konuşmakta fayda var. Çünkü biz burada bu transfer raporunu transfer dönemi boyunca birkaç kez birlikte yaptık abi.
Evet.
Hatta senle birlikte olduğumuz bir yayında bu transfer döneminin en flash isimlerinden bir tanesi Galatasaray adına Fabian Ruiz ismini burada söylemiştik. Ona benzer
Teyitli, yönetici teyitli bu bilgiyi paylaşıyorum dedin, söyledin. O gün zaten her yerde manşet oldu ondan sonra.
Fabian Ruiz'e Galatasaray resmi teklif yaptı. Bernardo Silva için hem bu dönem hem sezon sonu için görüşmeler yapıldı. İşte Pape Gueye, Okan Hoca'nın en çok istediği oyunculardan bir tanesiydi. Belli seviyede, belli profilde orta saha oyuncuları üzerinden çok fazla görüşme yaptı Galatasaray. Biz de bunları haberleştirdik. Ama gelinen nokta itibariyle Galatasaray'ın yola çıktığı, çünkü transfer dönemi başlamadan önce de hep konuşulan şey bir orta saha transferiydi. Hatta şöyle tanımlanıyordu. Lemina'nın daha genci, daha serti, daha hareketlisi. Biz bu tabiri direkt olarak yöneticilerden duyduk.
Evet.
Bu transfer gerçekleşmedi Galatasaray adına. Daha farklı bir yol haritası belirlendi. İşte kanat anlamında Noah Lang ve Yaser Asprilla kanat rotasyonunu genişletme anlamında. Renato Enaga transfer edildi. Orta sahada daha geleceğe dönük bir transfer olarak Sacha Boey son gün transfer edildi. Sağ bekte ve işte takım içerisindeki rotasyonları genişletme anlamında bir de Can Armando Güner. Yani 5 tane isim var Galatasaray adına bu transfer döneminde kadroya katılan. Can Armando Güner'i de biraz daha ayrı tutmak gerekiyor. Çünkü yani A takımda çok değerlendirilmeyecek.
Evet.
Biraz daha U19'a en azından bu sezonun devamı için yapılmış bir hamle olarak gözüküyor.